De Amasya görüşmelerinden sonraki süreç ve Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması ve misak-ı milli kararlar hakkında kısa bir değerlendirme yapayım. Tabii ki ilk olarak bir Sivas Kongresi'ni Damat Ferit Paşa hükümetinin engelleme girişiminden bahsetmiştik. Elazığ Valisi Ali Galip'i görevlendirmişti. Lakin Ali Galip'in bu girişiminden haberdar olması üzerine Ali Galip olayı sonlandırılacaktır ve Sivas Kongresi toplanacaktır. Tabi Damat Ferit Paşa hükümeti de e, burada Sivas Kongresi'ni engelleyememesi ve aynı zamanda Mustafa Kemal Atatürk'ün başkanı olduğu heyeti temsiliyenin e, İstanbul hükümetiyle tüm haberleşmeyi, tüm iletişimi kesmesi üzerine Damat Ferit Paşa hükümeti de istifa edecektir. Tabi burada Sivas Kongresi'nin toplanabilmesi bize neyi göstermişti? Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin başarısı, heyeti temsiliyenin başarısı, milli mücadelenin başarısını göstermişti. Sivas Kongresi'nin toplanan toplanması sağlanmış ve aynı zamanda Damat Ferit Paşa hükümetinin de başarısız olması sağlanmıştı. Tabi Damat Ferit Paşa hükümetinden sonra Ali Rıza Paşa hükümetinin kurulduğunu görüyoruz. Daha ılımlı ve uzlaştırıcı bir politikayla hareket eder ve iletişim hatları, haberleşme hatları tekrar açılacaktır. İşte bunun üzerine de Amasya görüşmeleri gerçekleştirecektir. Amasya görüşmelerine de baktığımız zaman Ali Rıza Paşa hükümeti adına Salih Paşa katılmıştı. Heyeti temsili adına da Mustafa Kemal Atatürk, Bekir Sami Bey ve Rauf Orbay katılır. Amasya görüşmelerinde de beş protokol kaleme alınmıştır. Dördüncü protokolün gizli ve imzasız olduğundan bahsettim ki protokolün bir önceki videomda protokolün tüm içeriğini de anlatmaya çalıştım sizlere. Tabii burada ikinci protokolden bahsetmek lazım. Burada Meclisi Mebusan'ın nerede e, toplanacağı, daha doğrusu İstanbul dışında bir yerde toplanması konusu ikinci protokolde geçer. Lakin Salih Paşa bunu İstanbul'a kabul ettirip ettiremeyeceğini bilemez. Yani bir nevi bunun sözünü veremez ki kabul ettiremeyecektir. E, sonuçta İtilaf Devletleri'nin de baskılarının da etkisiyle beraber İstanbul'da toplanacaktır meclis. Yani ikinci protokoldeki Meclis Mebusan'ın başka bir yerde toplanması konusu gerçekleşmeyecektir. Tabi burada yine şuna değinmem lazım. Amasya görüşmelerinin önemi neydi? Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'ni tanımış oluyorsunuz İstanbul hükümeti olarak. Heyeti temsiliyi tanımış oluyorsunuz ve tabii ki milli mücadeleyi resmen tanımış oluyordu İstanbul hükümeti. Sonuç itibariyle Son Osmanlı Mebusan Meclisi İstanbul'da toplanacaktır. Burada Mustafa Kemal Atatürk'ün kumandanlarla bir araya gelerek komutanlar toplantısı gerçekleştirdiğini görüyoruz. İstanbul dışında bir yerde toplanmayacak. Tümen ve ordu komutanlarıyla bir araya gelerek fikir alışverişinde bulunurlar. Yani ne olabilir?
Meclis e, açılacak ve buradaki milletvekillerimizi e, nasıl bilgilendiririz, neler yapabiliriz? E, eğer kötü bir olay gerçekleşirse e, daha sonraki süreçte neler yaparız şeklinde bir araya gelmişler ve bir komutanlar toplantısı düzenlemişlerdir. Daha sonra Ankara'da Temsilciler Kurulu'nun bir araya geldiğini görüyoruz ki burada da Ankara'nın seçilmesindeki temel gerekçelerden birisi haberleşmenin, iletişim kanallarının olumlu olması, Ankara'nın milli mücadele yönünden desteği ve, ve Batı cephesinin yakınlığı önemliydi Ankara'nın merkez seçilmesinde. Buradaki toplantıda da tabii milletvekilleri seçilmişti. Anadolu Rumeli ve Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin milletvekilleri seçiliyor. Mesela Mustafa Kemal Atatürk Erzurum milletvekili olmuştur. E, Rauf Orbay Sivas milletvekili olarak seçilmişti. Ki burada milletvekilleriyle de görüşmelerde bulunur Mustafa Kemal Atatürk ve onlardan belli isteklerde, belli taleplerde bulunur. Bu görüşmede şunu söyler. Siz İstanbul'da e, Mebusan Meclisi açıldığı zaman başkan olarak, e, meclis başkanı olarak beni seçin. İkincisi, bir müdafaa hukuk grubu kurun mecliste. Çünkü mecliste gruplar olacak. Bu gruplardan birisinde müdafaa hukuk grubu olmasını istiyor. Ve üçüncüsü de misak-ı milliyi ilan edin, kabul ettirin şeklinde. Lakin e, özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün İstanbul'a gitmediğini biliyoruz. Güvenlik gerekçeleriyle, yani milli mücadele açısından önemli bir figür biliyorsunuz Mustafa Kemal Atatürk. Heyeti Temsiliye Başkanı. İstanbul'da olması zaten normal değil. Rauf Orbay etkin bir figür olacaktır. Tabi burada milletvekilleri Ankara'da bu konuşmalara rağmen İstanbul'a gittikleri zaman işte padişahın etkisi, itilaf devletlerinin etkisi vesaire gibi konuları düşünürsek e, tabii ki meclis başkanı olarak Mustafa Kemal Atatürk'ü e, seçmekte çekingen davranıyor. Çekingen davranıyorlar. Celalettin Arif Bey'i meclis başkanı seçiyorlar. Bir taraftan da yine e, müdafaa hukuk grubu kurmak yerine Rauf Orbay'ın başkan olduğu Felah Vatan grubunu kuruyorlar. Tabii Mustafa Kemal Atatürk bunu nutukta çok eleştirecektir. Yani konuşuldu, lakin oraya gittiklerinde baskı, korku veya çekinmeden kaynaklı olarak farklı bir tavıra girdiklerini söyler ve eleştirir nutukta. Tabii burada son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin tabii ki en önemli aldığı karar Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi olmuştur. Bu büyük bir başarı olacaktır. Tabii Misak-ı Milli'nin kabul edilmesi ki bir sonraki videomuzda Misak-ı Milli ayrıyeten değineceğim. Misak-ı Milli'nin kabul edilmiş olması tabii ki İtilaf Devletleri açısından olumlu görünmeyecektir. Bir müddet sonra Ali Rıza Paşa hükümetinin özellikle de bu Akbaş Cephane baskınından sonraki Köprülü Hamdi Bey'in gerçekleştirdiği baskından kaynaklığının da etkisiyle beraber Ali Rıza Paşa hükümetinin de baskıyla düşürülmesini sağlayacaklardır. E, ve böylece Ali Rıza Paşa hükümeti gidecek, yerine yeni bir hükümet kurulacaktır. Bu da Salih Paşa hükümeti olacaktır. Tabi ilerleyen süreçte de e, özellikle dediğimiz gibi Misak-ı Milli'nin kabul edilmiş olması İtilaf Devletleri açısından kabul edilecek bir durum değil.
Bunun üzerine de on altı Mart bin dokuz yüz yirmi yılında İstanbul'u resmen işgal edecekler, işgal edeceklerdir. Şunu da hatırlatayım, bakın İstanbul zaten fiilen işgal. Mondros Ateşkesi'nden sonra Boğazlar ve İstanbul'un fiilen işgal edildiğini size söylemiştim. Yani ama bu resmen oldu artık. Silahlı bir e, müdahaleye girecek şekilde olan bir işgal oldu ve bu işgal artık resmileşti diyebiliriz. Tabii e, Mustafa Kemal Atatürk'ün Mimmim grubu aracılığıyla e, on bir Mart'ta İstanbul'un işgal edileceğini e, haberini alır. E, İtilaf Devletleri'nin müdahale edeceği haberini alır ve bunu Rauf Orbay'a da aslında bildirir. Yani dikkat etmeleri konusunda. Lakin yine de e, bu işgal gerçekleşecek ve pek çok milletvekili tutuklanacaktır ki bunlardan birisi de Rauf Orbay olacaktır. Ve bunlar e, ilerleyen dönemde e, diğer e, daha önce yakalananlarla beraber Malta'ya sürgün edileceklerdir. Malta sürgünleri e, içerisine gireceklerdir. Bundan sonraki dönemde ise kurtulan, kaçabilen e, pek çok milletvekilinin Ankara'ya geçtiğini ve e, Büyük Millet Meclisi'nin açılışında yer aldıklarını göreceğiz. Sonuç itibariyle Misak-ı Milli kararlarına karşı e, çok e, olumlu bakmayan İtilaf Devletleri resmen İstanbul'u işgal edecek ve Ankara'da yeni bir dönem başlayacaktır. Bu arada Manastırlı Hamdi Bey tarafından e, İstanbul işgalinin de Mustafa Kemal Atatürk'e telgraf yoluyla haber verildiğini de belirteyim. Sonuç itibariyle Sivas Kongresi, arkasından e, Amasya görüşmeleri, Son Osmanlı Mebusan Meclisi'nin toplanması ve on altı Mart bin dokuz yüz yirmide İstanbul'un işgali ve artık Ankara'da yeni bir başlangıç, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması.